Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Kanuni Sultan Süleyman Dönemi Denizlerdeki Gelişmeler hakkında bilgi vereceğim. İyi seyirler diliyorum. Rodos'un fethi bin beş yüz yirmi iki. Rodos, Fatih Sultan Mehmet zamanında kuşatılmış ancak alınamamıştır. bin beş yüz yirmi iki tarihinde düzenlenen bir sefer sonucunda Saint Jean Şövalyelerinin denetimindeki Rodos fethedilecektir. Burada bir not düşüyoruz arkadaşlar. Rodos'un fethi ile Mısır ve Suriye'den Anadolu'ya ulaşan deniz yolunun güvenliği sağlanmış olacaktır diyoruz. Bir diğer konumuz Cezayir'in Osmanlı Devleti'ne katılması. Hızır Reis ve kardeşi Oruç Reis, Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı Devleti'nden almış oldukları yardımla İspanyolların elindeki Cezayir'i alacaklardır bin beş yüz on altı tarihinde. Cezayir hükümdarı olarak çalışmalarına bağımsız olarak devam eden Hızır Reis, Akdeniz'e hakim olmak isteyen Kanuni Sultan Süleyman tarafından İstanbul'a davet edilecektir. Hızır Reis'e Hayrettin adını veren Kanuni Sultan Süleyman onu Kaptanı Deryalık ve Cezayir Beylerbeyliği görevlerine getirecektir diyoruz. Burada bir de not düşüyoruz arkadaşlar. Cezayir savaş yapılmadan Osmanlı topraklarına katılmıştır diyoruz. Preveze Deniz Savaşı bin beş yüz otuz sekiz. Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Ege Denizi'nde Venediklere ait bazı kaleleri almış, İtalya kıyılarına baskınlar düzenlemişti. Türklerin Akdeniz'de egemenlik kurmalarından çekinen Roma Cermen İmparatoru Şarlken'in öncülüğünde Venedik, Papalık, İspanya ve Portekiz arasında bir ittifak oluşturulacaktır. Ve bu ittifak Andrea Doria komutasında bir Haçlı donanması oluşturacaktır. Bu Haçlı donanması ile Osmanlı donanması Preveze Körfezi'nde yirmi yedi Eylül sabahı karşı karşıya geleceklerdir. Haçlı donanmasının üç yüz civarında savaş gemisi, bir o kadar da nakliye, taşıma ve depolama gemisi bulunmaktadır. Bu gemilerde de altmış bin civarında silahlı asker ve binlerce yardımcı kuvvet yer almaktaydı. Buna karşılık Osmanlı donanması ise yüz yirmi iki savaş gemisinden oluşmaktaydı. Asker sayısı da Haçlı ordusunun üçte biri kadardı. Üstünlük Haçlı kuvvetlerinde görünse de Haçlı kuvvetlerinde birlikteliğin olmayışı savaşın Haçlılar tarafından kaybedilmesiyle sonuçlanacaktır. Bu zafer sonucunda arkadaşlar diyoruz ki Akdeniz'de üstünlük tamamen Türklerin eline geçecektir. Venedik imzalanan bir antlaşma ile Mora ve Dalmaçya kıyılarındaki bazı kaleleri Osmanlı Devleti'ne bırakacaktır diyoruz. Burada bir not düşüyoruz arkadaşlar.
Preveze Zaferi'nin yıl dönümü günümüzde donanma günü olarak da kutlanmaktadır diyoruz. Ayrıca arkadaşlar burada şunu da söyleyebiliriz. Preveze Zaferi sonucunda Akdeniz bir Türk gölü haline gelmiştir diyoruz. Trablusgarp'ın fethi bin beş yüz elli bir. Roma Cermen İmparatoru Şarlken, Müslümanlardan aldığı Trablusgarp'a Saint Jean şövalyelerini yerleştirmişti. Akdeniz hakimiyetini güçlendirmek isteyen Kanuni Sultan Süleyman, Turgut Reis komutasındaki donanmayı Trablusgarp'a gönderecektir. Turgut Reis Trablusgarp'ı alacaktır ve Turgut Reis Trablusgarp Beyler Beyliği'ne getirilecektir. Cerbe Deniz Savaşı bin beş yüz altmış. Turgut Reis Tunus'un doğusundaki Cerbe adasını İspanyollardan almak için kuşatacaktır. Osmanlı donanmasının Akdeniz'deki üstünlüğüne son vermek isteyen Haçlılar Cerbe önlerine gelecektir. Piyale Paşa komutasındaki donanmanın yardımıyla Haçlılar büyük bir bozguna uğratılacaktır. Burada bir de not düşüyoruz arkadaşlar. Bu zafer sonrası Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika'daki Türk üstünlüğü kesinleşmiştir diyoruz. Malta Kuşatması bin beş yüz altmış beş. Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki topraklarının güvenliğini sağlayabilmek için Saint Jean şövalyelerinin denetimindeki Malta'yı kuşatmıştır. Ancak Turgut Reis'in şehit olması üzerine bu kuşatma kaldırılmıştır diyoruz. Bir diğer konumuz Sakız Adası'nın fethi bin beş yüz altmış altı. Cenevizliler Osmanlı Devleti'ne ödedikleri vergiyi kesince Kaptanı Derya Piyale Paşa Sakız Adası'nın fethi için görevlendirilecektir. Burada bir de not düşüyoruz arkadaşlar. Sakız Adası'nın alınmasıyla Batı Akdeniz kıyılarının ve boğazların güvenliği sağlanmıştır diyoruz. Hint Deniz Seferleri bin beş yüz otuz sekiz bin beş yüz elli üç. Hint Deniz Seferlerinin nedenlerine bakacak olursak, Portekizlilerin Müslüman tüccarların ticaretini engellemeleri ve gemilerine el koymaları, Gücerat İslam hükümdarı Bahadır Şah'ın Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi, Osmanlıların Portekizlileri bölgeden uzaklaştırmak ve bölge denetimini ele geçirmek istemesi diyoruz. Osmanlı Devleti Hindistan'a dört sefer düzenlemiştir. Bu seferlerden bir başarı elde edilemeyecektir. Peki neden Osmanlı Devleti bu seferlerden bir başarı sağlayamamıştır, ona bakacak olursak, Hint denizinin Osmanlı gemicileri tarafından iyi tanınmaması, Osmanlı gemilerinin okyanus koşullarına dayanıklı olmamasına karşın Portekiz donanmasının güçlü olması, Hindistan'ın ekonomik öneminin tam olarak kavranamaması, Hindistan'daki İslam devletlerinin Osmanlı Devleti'ne yeterli ölçüde destek olmamaları gibi nedenler etkili olmuştur diyoruz. Bakın son maddede Hindistan'daki İslam devletlerinin Osmanlı Devleti'ne yeterli ölçüde destek olmamalarından bahsettim. Bununla alakalı bir olay anlatmak istiyorum. bin beş yüz otuz sekiz tarihinde Hindistan'a sefere çıkan Süleyman Paşa'nın bin bir zahmet ve masrafla getirdiği binlerce asker ve gemiyle Diu'da başlattığı kuşatma gayet başarılı bir şekilde gitmekteydi. Adaya asker çıkarılmış, kale kuşatılmıştı. Kalenin düşmesi an meselesiydi. Ancak Kanuni'den yardım isteyen Bahadır Şah'ın vefatı üzerine yerine geçen oğlu Mahmud Şah Osmanlı'ya güvenmemekteydi. İşin acı tarafı yardıma gelen Osmanlı'ya karşı Portekizlilerle işbirliği yapmaktaydı. Osmanlı kumandanlarını para ile satın almaya çalışacak, gıda yardımını aksatacak, hatta Portekizlilerin hazırladığı dev bir Portekiz donanması yardıma geliyor uydurma mektubunu Süleyman Paşa'ya bizzat kendi eliyle ulaştıracaktır. Gücerat Krallığından gerekli yardımı göremeyen Süleyman Paşa dönüş kararı alacaktır. Elindeki topların bir kısmını Gücerat emirinin hainliğine rağmen o günlerde Gücerat bünyesinde kaptanlık yapan Osmanlı denizcisi Sefer Reis'e teslim edecektir. Teslim ettiği toplar o günlerde öyle herkesin kolay kolay göremeyeceği büyüklükte toplardır. İleride Gücerat'ı işgal eden Babür Devleti'nin hükümdarı Ekber Şah, üzerinde Sultan Süleyman'ın mühürleri bulunan bu dev topları Kabil'e taşıyacaktır arkadaşlar. Konu biterken bir not düşüyoruz. Hint deniz seferlerinin sonucunda Yemen, Sudan, Habeşistan ve Arabistan'da Osmanlı hakimiyeti kurulacak, Kızıldeniz yabancı güçlere kapatılacaktır. Ancak Portekizliler Hint Okyanusu'ndan uzaklaştırılamayacaktır arkadaşlar. Kıymetli dostlar, sizlere derslerinizde başarı, hayatınızda da sağlık dolu günler diliyorum.